Merhaba arkadaşlar, Clash Royale'in en karanlık destesi geri döndü. Bir zamanlar metaydı ve şimdi eskisinden bile daha güçlü. Bayağı bir kişi oynuyor ve yüksek sıralama yapabiliyorlar. Benim bir önceki destemde boss hayduttu. Ve bu desteği hiçbir türlü tutamıyordum. Adam ne kadar kötü oynarsa oynasın işim çok zordu. Biz de bugün karanlık tarafa geçiyoruz. Ve size de tavsiye ederim yani hızlıca kupa kasmak için en iyi deste olabilir, en güçlü deste olabilir. Ama tabii antileri de var. Her destenin olduğu gibi bu destenin de antisi tabii ki tazı balon. Havaya karşı zayıf olduğu için taktikleri daha fazla konuşuruz. Şimdi küreseldeki ilk rakibimizi bulalım. Evet, ilk rakibi de bulduk. El Profesör geldi. Bu adamın nick bende tanıdık kalmış ya. Kraliyet devciydi bu. Şimdi kraliyet devi de olsa balıkçıyla oynuyoruz ya. Belki ortaya çektiğimizde 3 tane kulenin vurması belki maçı kazandırır bize. Adam hayatının hatasını yaptı bu arada. Güç bakımından iksir goleminden bile daha tehlikeli oynadığımız deste. Şimdi oraya atabileceği en mantıklı şey çerçöp. O yüzden oklarla bir önlem aldım ki bu sayede balıkçı da tek yedi bak. Adam nereye atarsa atsın sıkıntı. Bir de öfke cadının iskeletleri için evet. Adam ruhu güzel attı. Aferin lan keşiş. <laughs> Kendini kurtaracağım diye cadıya ittirdi. Pekka'yı vurduk. Maç bitti ki. Bu arada keşiş benim keşişim olsa o kadar çalışmazdı. Özellik bassaymış bile adam bayağı iyi savunacakmış yani. En azından o son hasarı yemeyecekti. Bak bak tilt olmuş. Hemen çekse korumalar çalışsa. Bir bombacı. Eğer siz de bu desteği alacaksanız adam böyle arkadan balıkçı atıyorsa ki kraliyette oynadığını da biliyorsanız bu hamlede direkt kaybediyorlar maçı. Ki karşı taraftan da kraliyet devci olduğum için yani ne kadar zorlanacağını biliyorum. O da iyi oluyor. Sol tarafı indirdik bile. Adam muhtemelen tilt oldu bize. İkinci kuleyi de almaya bakalım bir. Tersten gelirse yıldırım vardı da adam kraliyet devini döndürdüm. Yo bak onu da önden yolladı. Adam fena tilt olmuş. Normalde yıldırım atardım ama Pekka ile geri dönüşünde atak yapacağız yani. Bir iksir daha verip tam canlı Pekka yollamak. Bence adam batırdı ya. Şöyle <laughs> ortadan korumaları da atacağım. Bence salmalı, iyi oyundu. Bir öfke. Bak bak bir de bol şans diyor. Bundan sonra sana bol şans. İnşallah balıkçıyı arkadan atmaz. Benden şey beklemiş olabilir kraliyet devi. O yüzden balıkçıyı çıkartmıştır da bende aşçı birliği var yani. Ona da dikkat etmesi lazımdı. Diğer ekibi de bulduk. Nate geldi. Bu adam çok sağlam madenci roket döngüsü oynuyor. Şimdi öfkeyi atalım. Bazen de destesini değiştiriyor. Gerçi videodan önce denk gelmiştik. Şimdi başlangıç eline baksana. Bir sürü büyümüz var bu destede. Beyit oynamadığı için okları da çıkartalım. Lazım olmaz zaten. İlk önce korumalar. Ana kuleyi açalım çünkü. Yaramaz olursa balıkçı onu çekerdi. Ana kuleyi de açarak başlamamız iyi oldu. Zaten 2x'e kadar alabileceğim en az hasarı almam gerekiyor. Ardından büyük ataklara 2x'e kalkabiliriz. Destemiz de ağır adamın desteğe göre.
Yani yaptığımız ataklarda her zaman daha fazla zorlanacak, daha fazla iksir harcayacak. Böylelikle diğer ataklarımızda illaki yakalayacağız. Evrimleri de döndürmemiz lazım. İlk önce Dev Goblin'in evrimini döndürelim. Aslında şu an hazırlık yapıyorum. 2x'e falan. Çünkü evrimlerle atağa kalkmak çok daha mantıklı oluyor. Bunu çok fazla süslemeyelim. Dev Goblin tek gitsin. Önüne Pekka falan atmayacağım. Ki ona yıldırım bile atmayacağım. Şöyle hafif bombacı. En azından kartları biriktiremesin tabii. Gerçi o topu da çok erken attı. Bir oklarla ufak deneme. Tamam, daha fazla harcamayalım. Savunmaya korumalar. Ona öfke bile atmayacağım. Ki baksana atsaymışız boşa gidecekmiş. Yani böyle 1-2 iksirin bile önemi var. Şimdi bu buz büyücüsünü de bırakacağız gibi duruyor. Ne atalım ki? Balıkçı atarsam sıkıntı olabilir. Çünkü Pekka atasım var. Onu da evrimini döndürelim. Ama bir anda DS'sini döndürürse diye binici gelir. O yüzden balıkçımız elimizde olması daha garantici oldu. Çünkü baksana şu an balıkçımız olmasa biniciye kule veririz yani. Pekka'nın da tek gitmesini istiyorum ama kesin kartları biriktirecek gibi duruyor. Çünkü Dev Goblin gibi değil. Pekka'yı çok daha rahat oyalayabiliyor. Çok çeri çöpü var. Neyse ya, şimdi Dev Goblin'e en önden çıksam diğer kartları yetiştiremeyiz. O buz büyücüyü çekebilir miyim? Bombacı bir de. Topu falan da yıktık da yine bir şey çıkmadı. Korumalar. Şimdi asıl dediğim olaya geldik. Tüm evrimlerim var. İlk önce evrimli Pekka. Dev Goblin'i alsam hızlı hızlı gidiyor ya. Kartlar birikmez. Balıkçı. O çok kötü binici değil mi? Yok. <laughs> İskeletleri güzel attı. Öfke tahmini tamam. Bir balıkçı. Yok ya, yine savunuyor adam fena bir şekilde. Ama fark ettiyseniz kısır döngü olayına şimdi giriyoruz. Adam bayağı iksir harcadı. Bak topu falan da boş çıkardı. Kaç tane yaramaz attı adam. Arkadan bombacı ama bu sefer evrimlerimiz yok. Öyle bir sıkıntı var. Neyse sağdan Pekka'yı bırakalım. Solda güvencemiz var zaten, orada bombacı. Soldan da Dev Goblin ilerlesi. Şöyle bir taktik yapacağım. O buz büyücüyü çekmem için şimdi balıkçı. Çünkü sola da iksir harcayacak. Topu güzel attı. Güzel oklar. Aha adama bak. Yine buz büyücüsünü çekti balıkçı. Ulan ne çalışıyorsun? Reis ya. Öfke.
16 seviye Pekka. O adam hala sola iksir harcıyor. Gerçi ne atsa Pekka kesecek. Adam var ya, önüne gelen her şeyi tek atıyor. Anca binici atacak ki öyle de boş iksir harcamış olur. Fena kilitledik. Dur bir bismillah oğlum, ne yapıyorsun? <laughs> Pekka'yı attım. Bu şekilde atmak lazım çünkü bak kule yardımıyla birlikte Pekka da tek atıyor. Yoksa iki vuruşta alıyor. Bayağı bir hasar yerdik. Şimdi bu eşleşmeyi ben hatırlıyor gibiyim. Tazı balondan sonra en çok zorlayan eşleşme bu olabilir bu desteği. Balıkçıya atalım çünkü savunmaları çok güçlü ya. Bu ataktan hasar veremeyiz de şu kartları biriktirmesi bari. Pekka bir şeyler yap be, gözünü seveyim. Vur bir tane. <laughs> Yok. Şimdi bu adam özelliği dolar falan tekrar bir şey yollayacak. En azından hemen köprüde keselim korumalarla. Desteği döndürmem lazım. Pekka bir soru kart en azından. Tamam güzel. Öfke. Bak bak korumanın bir tanesi ne kadar vuruyor. Oh güzel. Şimdi Pekka'yı atabiliriz. Yine Pekka'yı aynı pozisyonda attım. Kule yardımıyla kesiyor rahatça. Pekka da çok can toplamadı mı? Vallahi. Normalde kısır döngüye sokmaya çalışırdım ama bir deneme mi yapsak D Goblin'le? Şöyle bir deneyelim. O topu yıkabilmem için oklar atabiliriz. Şöyle güzel bir oklar. Hemen yıkılsın. Bir bombacı köprüden iskeletleri için. Fena tutturduk. Pekka'nın halen canı var. Bombacı kaç vuruşta alıyorsun? Öfke. Pekka sen de kuleye çıkarsa. Oy, adamın tomruk da boşa gitti. Bizim kartların işbirliğini gördünüz mü? D Goblin Pekka'yı tankladı. Pekka D Goblin'i falan. Önemli yerlerde. Ulan yine doldu özelliği. <laughs> Vurmasına izin veremezdik tabii. 3 iksir boşa gitti. Yani en azından adam da 1 iksire bastı ama iksir karına geçti. 1500'e kadar indirdi. Ben orayı yine savunabilir miyim acaba? Vermek istemiyorum ama 50 saniye kalmış. 3 tane domuzcuk atar en azından. DS'si çok hızlı döndüğü için o da. Ben bir yıldırıma çözeceğim işi. Pekka'yı çok geriden atmadım çünkü adam bir anda atak yapar diye. Güzel bir balıkçı. Özellik basmak zorunda bıraktım. Tamam güzel. Onu koruyamaz şimdi. DS'yi döndürüyorum bir yandan. Gelecek domuzcuklar. Yıldırım. Hiç hasar yememek için. <laughs> Domuzcuk her türlü vurdu. Aha. 693 can.
Korumalar. Son 10 saniye yetişir Yıldırım. Oy. Tomruk alıyor mu ki? Tomruk almıyor bu arada. Yıldırım. Öyle bir riske girdik ki ama iyi oyundu ya. Vallahi hiç uzamasını istemedim. Belki maçı kaybederiz diye. Sonra rakibi de bulduk. Bu adamla videodan önce denk geldik. Oynadık. Hatta yenmiştim bunu. Galiba Agony King bu. Arkadan bir Pekka. Çünkü Kıvılcım destesiyle oynuyor. Aynısını Agony King de oynuyor da. Bu seviyelerde Kıvılcım oynayacak çok oyuncu yok yani. Bir Agony King var. İyi olan. Kasırgalı falan kullanıyor. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Yıldırım. Adam çok agresif oynamadı mı? Pekka'sı çok vurdu. Şimdi bir balıkçı tanklıyor. Yani Hançer Düşesi'nin cephanesini bitsin istedim. Pekka'ya vurmasın. Daha tehlikeli çünkü. Orayı bir öfkelendirsek yakaladık. Gerçi kasırgayı güzel attı. Bir tane daha vur. Bir de korumalar. Başlangıcı o kadar agresif yaptı ki bir de bu seviyede oynuyor Kıvılcım'la. Şimdi iki yıldırım bir oka falan alırız herhalde orayı. Rahatladım da çok tehlikeli oyuncu. Yani en azından destesi öyle. İyi de kullanınca tehlikeli olabiliyor da adam bayağı kötü oynadı. Şimdi ilk önce oklar. Eğer ben Kıvılcım'a karşı erkenden Pekka atarsam tersten dev mini Pekka yapar ve boşu boşuna kule takısına girmiş olurum. O yüzden şimdi nereden geleceği belli olmadığı için yani iksir maliyeti düşük kartları atıyorum. Ortaya bir balıkçı. Çok garantici oynadık yani. Tamam. Şimdi Pekka o bombacıya vurdu zaten, çok iyi. Efsane oynadık. Şimdi elinde kıvılcım da yok ama savunmada evrimli büyücüsü var. Onun kalkanını yıkmamız da lazım. Yıldırım atamayacağız o yüzden. Bak bak balıkçıma bak. <laughs> Ne güzel çalıştı. Sağdan dev goblin. Solu indirdik zaten. Adam da maça devam ediyor. Yıldırım. Oklar tek atmıyor değil mi buna? Şimdi. Evet, bir canı kalıyor. Neyse biraz riske girdik ama bir sonraki kart öfke. O kıvılcım her türlü gidecek. Oo, sağ tarafa da vurduk. İlk önce bombacı. Şimdi Pekka ile mini Pekka'yı keselim. Evet, adam eğildi. Çok güzel oynamadık mı? Bir daha oynasam bu kadar iyi oynayamam herhalde. Çünkü her istediğim yani oldu. Bu eşleşmede. 3 tacı hemen çekelim adama.
Balıkçı Pekka ikilisi çok fena. Harbi hoşuma gitti. Bu adama da 3 tacı çektik. Bu deste keşke geri dönmeseymiş ama rahat da kupa kastırıyor adama. Yani size göstermek için aldım. Sezon sonu bununla tamamlamam büyük ihtimalle. Daha antileri çıkar. Şu an ilk yüzdeyiz. Sezonun da bitimine çok bir şey kalmadı. Böyle Lokbeyçi'yi falan da yenebildim. Videoda değildim o sıra. Bir gün 17 saat kala ilk yüzdeyiz. Daha vaktimiz var sezon sonuna. Sıralamamız fena değil. Yerelde de şu an 3. sıradayım. Ya Boss bu desteği kullanmak istiyorum da böyle de bir gerçek var. Bu desteğe karşı hiç çalışmıyor Boss bu desteği çok zorluyor. Bilmiyorum yani. Daha iyi bir deste çıkarsa ona da geçebilirim. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Size destek olmuştur umarım video. Çünkü bu desteği de alabilirsiniz. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.